Sessizlik. Güzel konu.
Güzel.
Güzel konu.
Teşekkür ederim.
Güzel bir soru, evet.
Güzel. Kim sormuş bunu ya? Aramızda değil mi? Yoksa Cem senden.
Ben sordum.
Ha, ha. Neden, neden utanıyorsun? Çok muhteşem bir soru.
Çok çok soru ekliyorum ya ben hocam. <laughs> Sonra şey oluyor böyle. <laughs>
Ya şimdi sessizlik deyince çok popüler bir eser. John Cage'in dört otuz üçü. Bu çok kavramsal bir eser, yani kavramsal sanat diyelim. Yani bu bir fikir aslında. Bunun partisyonu da var. Partisyonunda işte tajetler, bir piyano, solo piyano eseri. İcracı gelir, piyanonun kapağını açar ve dört dakika otuz üç saniye boyunca durur böyle. Buradaki anlatmak istediği veya elde etmek istediği John Cage'in o zamanlar işte bin dokuz yüz elliler Zen Budizminden etkilenerek, bunun tabi resimde de yansımaları vardır. İşte beyaz bir kanvasa bakan bir kişi oraya ne yansırsa, değil mi? Böyle bir rastlantısallık. Çok o kavramlara girmiyorum. Başka şeylerden de bahsedeceğim çünkü. Sessizlik, evet, eserin ismi de Silence veya dört otuz üç. Ama aslında burada sessizlikten çok o anda çevrede olan ne varsa onu dinlemek. Yani bir tür anda kalmak. Bugünlerde çok popüler bir deyim olarak. Bir tür farkındalık. Yani şu anda yapsak mesela otuz saniye yapsak, şu anda ben konuştuğum için fark etmediğimiz bir sürü sesi fark edeceğiz. Bu yani böyle bir zen farkındalığı diyelim. Böyle bir kült bir eser. Tabii müzik tarihinde, yani çağdaş müzikte bin dokuz yüz kırk beş sonrasında önemli etkileri olmuş bir eser. Bundan önce sessizlikle ilgili estetik Avrupa müziğinde iki tane şey geliyor benim aklıma. Tabii bu çok geniş bir konudur yani sessizlik. Bir şeyleri atlamış olabilirim ama iki kavram geliyor aklıma. Birincisi Haydn geliyor. Şimdi Haydn'dan biraz bahsedeyim. Haydn aslında klasik dönemin, yani klasik dönem estetiğinin kurucu babası diye görülüyor. Gerçekten de bunu hak eden çok büyük bir besteci. Haydn öncesinde barok estetiğine baka, baktığımız zaman süreklilik çok ön plana çıkıyor. Yani sessizliğe çok yer verilmeyen bir akış, bir Bach fügü düşünün. Sessizliğin çok fazla yeri yoktur. Müzik akar gider. Burada bu kesintisiz akışta kontrasta çok fazla yer yoktur. Bestecilik açısından da bizim için de temel bir konudur bu. Yani kontrast var mı yok mu? Varsa kontrastı nereye koyuyoruz eserin yapısı içerisinde. Barok estetiği, genelliyorum, bir sürekliliğe dayanır. Klasik dönem estetiği, bunu geçen sefer de anlatmıştım galiba, bu komik operadan çıkan, yani komik operada çok fazla kontrastlı figür var. Çok daha günlük yaşamdan figürler var, karakterler var, farklı karakterler var ve bunlar birbirine kontrast olduğu için bunların artiküle edilmesi için daha düz yazıya benzer bir cümle yapısı kuruluyor. Yani bir cümle başlıyor, bir gramer yapısı kuruyoruz, başlıyor, gelişiyor ve noktayla bitiyor. Müzikte de kadansla bitiyor. Haydn'da bu artikülasyon meselesi, yani müzik materyalini fiziksel olarak ortaya koymak ve fiziksel özelliklerine göre müzik eserini şekillendirme fikri çok ön plana çıkıyor. Yani aslında Haydn klasik dönem estetiğini kurdu derken biraz bundan bahsediyoruz. Müzik çok fiziksel hale gelmeye başlıyor. Yani biraz müzisyenlere yönelik bir şey söyleyeceğim ama işte bir aksanın nerede olduğu, işte forte mi piyano mu, crescendo var mı, yani güçlü mü, daha yumuşak mı? İşte ona yavaş yavaş mı gidiyoruz yoksa birdenbire mi gidiyoruz? Crescendo mu var? Cümlelerimiz bağlı mı yoksa ayrıksı ayrıksı staccato mu? Bütün bunlar neredeyse görünmeyen bir fiziksel müziği bir fiziksel tiyatro gibi yapıyor. Şimdi burada sessizlik nerede işe giriyor diyorsunuz? Bu artikülasyonda sessizliği veya müzik terimi olarak söylüyorum, susu bir artikülasyon aracı olarak kullanıyor Haydn. Yani bir motif, sessizlik, başka kontrast bir motif. Burada sessizliğin çok yapısal olarak kullanıldığını görüyoruz. En popüler örneği söyleyeyim. Haydn'ın öğrencisi Beethoven, yine Haydn'ın geleneğini devam ettiren büyük besteci. Kendisi kendini Mozart'a yakın görüyor. Haydn'ı çok <laughs> sevmediğini söylüyor ama besteciler böyledir. Onların dediklerine çok bakmayın. <laughs> Siz sonuca bakın yani. Beethoven aslında gerçekten Haydn geleneğinin devamıdır. İşte beşinci senfoninin girişi. Bunu da değil mi? Pa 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 pam sessizlik. Pa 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 pam yani kader kapıyı çalıyor. Sessizlik. O sessizlik dinleyende o küçük motifi artiküle etmemizi, sindirmemizi sağlıyor. Böyle yapısal bir şey var. Öteki aklıma gelen sessizliğin kullanıldığı kavram vokal müzikte daha çok diye düşünüyorum. on altıncı yüzyıl sonu Madrigal'de, mesela Gesualdo Madrigallerinde sessizlik tiyatrallik aracı oluyor. Yani bir retorik aracı. Etkili konuşma müzikten bağımsız, etkili konuşma, güçlü bir retorik sessizliği nasıl yönettiğinizle ilgilidir. Bunu da işte mesela Gesualdo Madrigallerinde bir cümle sonra sessizlik, sanki konuşur gibi. Zaten barok dönemin başlangıcı da buna dayanıyor. Resitatif dediğimiz şey stile rappresentativo, yani konuşur gibi müzik yapmak. Tiyatro gibi müzik yapmak. Bu geleneğin bir öncesi de madrigallerdeki tiyatrallik. Yani bir cümle, sessizlik, Sonra cümle. Bu tiyatral bir şey. Aklıma gelen bir örnek, sizler de dinleyebilirsiniz. Çok etkileyici. Ben yani sessizliğin <laughs> bence müzik tarihinde en etkili kullanıldığı örneklerden birisi aklıma gelen. Büyük İngiliz besteci Henry Purcell'in Dido and Aeneas ünlü operası biliyorsunuz. Bunun son lament, resitatif, arya, sonra koro. Koro işte Dido'nun veya Dido'nun mezarı başında melekler söyler ve derler ki buraya iyi bakın. Çünkü işte Aeneas gider. Bunu da açarız. Orada bir önemli bir politik alegori vardır. Dönemin İngiliz politikasıyla, yani politik konjonktürüyle ilgili. Yani şöyle çok kısa söyleyeyim. Aeneas İngiltere'yi terk edip giden, Roma'ya Katolik olup Roma'ya kaçan İngiliz kralı James'tir aslında. Terk edilen Dido veya Dido nasıl diyorsanız İngiliz halkıdır. İngiliz halkını terk etmiştir kral. Hikayede de Aeneas Dido'yu terk etmiştir. Dido kahrından ölür. Mezarı başında melekler korolarında buraya iyi bakın derlerken o sessizliği, bunu son koro, yani operanın son korosu orada nasıl kullanıldığı bence tam bir tiyatrallik ve tüyleri diken diken eden bir söyleyiş, deyiş. Sessizlik burada çok etkilidir yani.